Bu nafakalar ne kadardır acaba?
Hı hı.
Biz de bir araştıralım, edelim noktasında bir takım çalışmalar yapmıştık Kadın Hakları Merkezi olarak. Ve orada gözlemlediğimiz ve işte benim 20 yıllık meslek hayatımda da gördüğüm, yani bu nafaka miktarları yoksul kesim için özellikle adli yardım boyutundaki dosyalardan bahsediyorum.
Nafakası. Bir soru sordunuz. Bu
O kadar cüzi ki yani o zamanın rakamıyla 200 lira, 300 liralık nafakalardan bahsediyorduk. Bugün de geldiğimiz noktada çok farklı rakamlar yok açıkçası. Dolayısıyla asgari geçimin çok çok altında nafaka tutarları söz konusu. Konuştuğumuz rakamlar bunlar. Asıl hakimler tarafından takdir edilen nafakadan bahsediyorum.
Peki şimdi yeni düzenleme gelirse, yani süreler konulursa ne olur Bahar Hanım?
O konuya da biraz, yani benim orada tabii ki hukuki görüşüm olacak bu ama şu anki düzenlemede hakime takdir yetkisi tanınmış. Meslektaşımın da dediği gibi eski medeni kanunumuz döneminde işte süre, süresiz kavramları vesaire tartışılmış ve o dönemde süreli olan nafaka 88 yılında eski kanun döneminde değiştirilmiş.
Hı hı. Değişiyor. Hı hı.
Ama şimdi biz yeni medeni kanun çerçevesinde düzenlemeler yapıyoruz. Öncelikle şeyimiz bu. Yani o kanun değişti bir kere.
Hı hı.
Yani 2002'de biz yeni kanunumuzu kabul ettik ve bu kanunun yaklaşımı eşitlikçi bir yaklaşım. Ve süresiz değil, dediğim gibi şartlar ve şeyler doğrultusunda şartlar değiştirildiği oranda nafaka da değiştirilecek veya kaldırılacak.
Hı hı.
Bazı hallerde de otomatik kalkıyor. Ben burada bizim kanunumuzun hakime bir takdir yetkisi tanınmış. Bu takdir yetkisinin sınırlandırıldığını düşünüyorum bu şekilde. Üst düzenlemelerle işte 2 yıl için şu kadar, 5 yıl için bu kadar, 10 yıl için gibi, bu kadar gibi düzenlemeler, yani böyle bir şemsiye düzenlemeler
Hı. Hı hı. Bir süre sınırı.
ve işte süre sınırı getirmek bazı şekilde genelleme yapmak demek.
Hı hı.
Oysa ki benim buradaki tecrübelerimde gördüğüm bir şey var ki ne kadar evlilik varsa o kadar farklı boşanma var. Dolayısıyla evlilikleri sınırlandıramadığımız gibi yani her bir olayı kendi içerisinde değerlendirmemiz lazım ve hakimler dosyaları, tarafları ve bir evliliğin adeta fotoğrafını çeken süjelerdir bizim hukukumuzda.
Hı. Hı
Dolayısıyla tanıklarını dinlerler, tarafları dinlerler. Herkes orada eteğindeki taşlarını döker.
hı.
Dolayısıyla burada hakimin takdir yetkisi varken bunu sınırlandırmaya gitmek bana
Hı
bir hukukçu olarak çok daha sakıncalı sonuçlar doğurabileceği endişesi getiriyor. Yani 10 yıllık evlilik vardır, hiçbir şey paylaşmamışlardır.
Peki.
İki günde çok farklı şeyler yaşanabilir. Dolayısıyla bunun her bir noktada takdirini yapacak olan hakim varken ona güvenmek yerine böyle genellemeler yapmak, açıkçası onları, hakimi de sınırlandırmak bana doğru gelmiyor.
Hı hı. Hı hı. Peki. Cengiz Bey, siz ne dersiniz şimdi? Bahar Hanım diyor ki yani her ilişkinin kendi içinde ayrı bir dinamiği oluyor. Her evliliğinde öyle bitiş nedenleri değişiyor, kusur oranları, yani hepsi farklı, paylaşımlar farklı. Yani zaten hakimin takdir yetkisi vardı. Zaten hani süreli yapabilirdi bunu. Ama böyle bir düzenlemeyle direkt bir süre sınırı koyulmuş oluyor ve bu mağduriyet yaratır diyor. Yani kadınlar mı mağdur olacak bu sefer Cengiz Bey? Siz bu görüşe ne diyorsunuz? Hani kadın hakları örgütlerinden de bu ses çok geliyor. Medeni kanunda hani dan mı vazgeçiyoruz? Kadın haklarında bir geriye gidiş, kadınlar zaten mağdur, daha çok mağdur olacak gibi. Ne dersiniz?
Şimdi Bahar Hanım tabii ki bu görüşüne şu anlamda katılıyorum. Gerçekten de hani her evlilik özeldir ve özel olarak değerlendirilmesi gerekir ama bunun da bir zaten bizim de en çok önerdiğimiz şey bunun bir alt ve üst sınırı olması.
Hı hı.
Bu işte her özel evliliğe göre de bu sürenin ona göre belirlenmesi.
Hı hı.
Şimdi bakın ben mesela şimdi not aldım. Bahar Hanım önemli bir şey söyledi. 13.581 başvuru yapılmış. Bunun da %80'i kadın. Şimdi bir defa şu konuda hemfikiriz. Burada gerçekten bir sorun var. Yani gerçekten bir defa kadınlar açısından, özellikle kadınlar açısından ciddi bir sorun var. Ama bu sorunu çözmek için ne yapmalıyız? Şimdi sene 88, sene 2022. 34 yıl geçmiş, halen daha kadın için yeterince bir vizyon koymamışız. Bir vizyon koymamız gerekiyor kadın için. Yani halen daha kadın demek ki kendi başarı öyküsünü yazacak duruma gelmemiş. Ha burada ne gibi hatalar var? Birincisi bir defa ailelerin hataları var. Kız çocuklarını okutmamaları, halen daha okutmayan aileler var.
Evet.
Bir de tabii ki devletin de burada yeterince bu şeyi gözetmemesi ve kadının meslek sahibi olması. Bana bir tane dünyada bir ülke gösteremezsiniz. Kadının ve erkeğin eşitliğe yakın olmadan geliştiği, bir ülkenin gelişimi, her yönden gelişimi temeli bu.
Evet. Evet, aslında bu sorunun temeline parmak bastınız. Gerçekten öyle.
Şimdi ben, evet, şimdi bakın, evet, estağfurullah, buyurun.
Hatta ben şunu da söylemek istiyorum. Bu sorundan, yani süresiz nafaka konusundan şikayet eden, yani bazılarını diyeyim, hani bundan şikayet ediyorlar ama hani sorduğunuzda da kız çocuğu okumasa da olur, işi olmasa da olur, evlense de olur. Yani bu görüşte olanlar var. Şimdi hem öyle düşünüyorsun hem süresiz nafakadan şikayet ediyorsun. Şimdi kadın kendi ayakları üzerinde durmazsa Sonuçta birine bağımlı olacak. Bu bağımlı olduğu kişi kim olur? O da artık yani değil mi? Onu da hayat gösteriyor. O zaman şikayet de etmemek gerekiyor diye düşünüyorum. Yani önce kadının kendi ayakları üzerinde durabileceği bir sistemi yaratmak gerekiyor.
Aynen.
Buyurun Cengiz Bey, ben de dayanamadım.
Şimdi 90'lı çok iyi, çok teşekkür ediyorum katkınız için.
Şöyle bir şey söyleyeyim dedim.
Şimdi 90'lı yıllardan bu yana bu konuda elimden gelen her şeyi yapmaya hazırım ve çalışıyorum.
Hı hı.
Akşam gazetesinde yazıyordum 2001 ile 2006-2007 yılları arasında sürekli şunu ön plana çıkardım. Dedim ki bir mikro kredilerle, mikro kredi desteklerini hep destekledim köşemde. Mikro kredi veren sivil toplum kuruluşları vardı o zamanlar. Ve o mikro kredileri alarak destan yazan, hakikaten başarı hikayeleri yazan kadınlar gördüm. Bu beni çok umutlandırdı. Ben biraz daha hayalperest bir insanım. Ben açıkçası her tanımın aynı zamanda kendini gerçekleştiren bir kehanete dönüştüğüne inanan birisiyim. Yani burada bir öğrenilmiş çaresizlikten çıkmak gerekiyor.
Hı hı.
İşimiz zor, kolay değil. Yani ama biz kadına biçeceğimiz vizyon, biz kadının haklarını eğer 300-500 liralık, işte söyledi Bahar Hanım nafakaların ne kadar düşük olduğunu. Buna sıkıştırırsak o zaman biz açıkçası çok büyük bir hata yapmış oluruz. Kadın için konulan vizyon nedir? Yani burada sivil toplum kuruluşlarının, bakın tek başına sivil toplum kuruluşları bir şey yapamaz Pervin Hanım. Aynı zamanda devletin çok büyük desteği gerekiyor.
Hı hı.
Kadının meslek edinmesi. Kadının o meslek edinip ve yeniden şimdi hangi kadın istemez sizler gibi olmayı? Hangi kadın istemez Bahar Hanım gibi olmayı, Pervin Hanım gibi olmayı? Kim istemez? İşte biz bunun önünü açmamız gerekiyor. Ne yap yap bunun önünü açmamız gerekiyor.
Evet.
Yani evet.
Erken yaşta evlilikler büyük bir sorun bu yolda, değil mi?
Şimdi bakın şu araya sıkışırsak kendimizi çok
Hı hı.
sıkıntıya sokmuş oluruz. Bir yanda borcunu ödeyemediği için cezaevine giren bir adam ödeyemiyorum diyor. Bir yandan o nafakayı almak için 30 gün boyunca bekleyen ve mücadele eden bir kadın. Ya bakın Bahar Hanım bana hak verecektir. Şiddet gördüğü için, nafakayı eşinden korktuğu için, nafaka için icraya koyamayan kadınlar da var.
Hı hı.
Yani burada bir defa nafaka konusunda kadın ve erkeğin bir araya gelmemesi gerekiyor.
Hı hı.
Yani normal nafakaların bile ben devlet aracılığıyla yani icraya gidilmeden çözülmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü o kadın o nafakayı o tarihte almalı. Alamadığı zaman sıkıntı. Yani bir süre belirlendikten sonra da. Bakın ben ne diyorum biliyor musunuz? Belki de bunu bir şunun altını çizmek isterim. Hani o atlanmasın, unutulmasın diye. Şöyle bir çözümü asla kabul etmem. Yani burada bir işte süre konulsun. Hadi ondan sonra herkes işte böyle bir şey yok. Bir nafaka fonu kurulmadan, yani bir nafaka fonu kurularak, yani diyelim ki şöyle bir şey benim açıkçası önerim şudur. Bir süre konulur. 1 yılla 5 yıl arası veya 6 yıl neyse bu tartışılmalı. Ama o süre zarfında da kadına kendi başarı hikayesini yazması için bütün sivil toplum kuruluşları, belediyeler, devlet, herkes destek verir. Kredi ise kredi verir. İşte vergi muafiyeti gelir, kreş desteği verilir ve kadın kendi başarı hikayesini Yazmak için bir fırsat tanınır. Bu tanındığında inanın ki Türkiye bambaşka bir yer olur.
Hı hı.
Bambaşka bir yer olur.
Yani sorunu temelden, bu tür düzenlemeler tamam hani yapılıyor ama belki sorunu temelden çözmek lazım ki herkes mutlu olsun.
Ve aynen.
Bu daha eşitlikle olabilecek bir şey.
Ve bakın şunu söylemezsem eksik kalabilir. Diyelim ki 5 yıl geçti, 6 yıl geçti ama halen daha kadının mağduriyeti devam ediyor. Bu durumda işte devletin o fonu bir an önce kurup, birlikte kurup, yasayla birlikte o fondan o ne kadarsa nafaka alması gereken eşinden, eski eşinden ne kadarsa o nafakanın ödenmesi gerekiyor.
Basına yansıyandan gördüğümüz sanırım bir süre geçtikten sonra kadın hala mağdur durumdaysa yeniden bir nafaka bağlanacak ya da bakanlık destek verecek, bu tarz haberler de yansıdı.
Bakın
Bahar Hanım, var mı eklemek istediğiniz?
Şimdi
Buyurun.
Evet, o konuda bir düzenleme de
Hı hı.
Hemen Canan Hanım'a
öngörülüyor anladığım kadarıyla. Tabii işte dediğimiz gibi çok net olmamakla birlikte devletin bir yükümlülüğü söz konusu.
Evet. Evet, net bir açıklama yok.
Açıkçası ben bu konuya da çok olumlu bakamıyorum. Zira birincisi bu işte meslektaşım da dediği gibi bir fon, bir benzeri bir şey. Neyse, bu devletin kasasından alınacak bir nafaka.
Hı hı.
Neden nafaka yükümlüsünün ödemekle yükümlü olduğu bir şeyi devlet ödesin? Benim
Yani vergilerden vatandaşın.
vergilerim, benim ödediğim vergi, zaten durumumuz ortada, ekonomik şey olarak devletimizin ekonomik durumu ortadayken bir eşin yükümlü olduğu nafakayı eğer yükümlüyse gerçekten neden devlet ödesin ki?
Ne
ben bunu
Bir bu noktaya
dersiniz?
bir
karşı duyuyorum.
Cengiz Bey, sizce?
Bir de ayrıca yani ödemelerin devamı sureti bir şeye göre, yani devletin ödeme yükümlülüğü aslında bizim 6284 sayılı yasamızda da düzenlenmiş bir şeydir ama hiç uygulaması olan bir durum değildir.
Buyurun.
Ben hiç rastlamadım böyle bir olaya örneğin. Hep talep ederim. Ama 6284 sayılı yasamıza göre nafaka tedbirinin alınması diye eşin yükümlülüğüdür deyip mahkemeler reddeder. Daha bugüne kadar bir kere kabul edilmiş bir şey görmedim.
Hapis cezasına mı dönüşmüyor?
Dolayısıyla devletin var ama yerine getirmiyor yani.
Kabul edilmemi...
Hani dolayısıyla bunun uygulaması da çok mümkün gözükmüyor.
Ha. Buyurun Cengiz Bey, bu devletten ödenmesi.
şimdi bugün işte bir sivil toplum kuruluşu başkanıyla da İlknur Birsel Hanım'la da bu konuyu değerlendirdik, görüştüm.
Hı hı.
Şimdi bu bakın benim bahsettiğim şey, yani bu bir sosyal yardım gibi değil. Aynı bir fon kurulup bu fondan ödenmesini ve aynı şartların devam etmesine. Yani neden dedi Bahar Hanım?
Fon nasıl oluşturulacak Cengiz Bey?
Ha, evet, tabii evet. O fon mesela diyelim ki boşanma maaşları arttırılabilir. Bir şekilde bu fon Destekler olabilir, yardımlar olabilir. O fonun yaşayabilme her şey yapılabilir. Neden dedi Bahar Hanım, neden devlet böyle bir şey üstlensin? Bakın sosyal devlet kavramı bizim anayasamızın en temel kavramlardan bir tanesidir. Şimdi sosyal devlet neden vardır? Bu tür durumlar için vardır. Şimdi bu genç bir hanımefendinin eğitimini alamamasının sorumlusu, meslek sahibi olamamasının sorumlusu eş değil. Bir yoksulun yoksulluğunu diğer bir yoksulla gideremezsiniz Pervin Hanım. Kim peki sorumlusu? Birincisi devlet, ikincisi de aile. Aile okutmamış ve bakın şöyle dosyalar var. Şimdi annesinin babasının durumu iyi. Mesela yardım nafakası isteme hakkı var ailesinden. Veya kardeşin durumu iyi. Ama o eşten ısrarla almak istiyor. Ben bunu bazısı da bunu gerçekten bilmiyor. Şimdi burada sosyal devleti neden bunu ödeyelim? Şimdi biz o hepimiz bakın ben dahil hepimiz bu sorumluluğu taşımak zorundayız.
Hı hı.
Eğer bir ülkenin kadınları, bir ülkenin kadını yeterince eğitim alamıyor, meslek sahibi olamıyor ise hepimiz sorumluyuz kardeşim, hepimiz sorumluyuz. Bu sosyal risk teorisi bir teori vardır. Sosyal risk teorisi. Bunun anlamı şudur.
Yani ben özellikle bu erken evliliklerin önünün kapatılmasının çok doğru olacağını düşünüyorum.
Toplumda birisinin... Evet, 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 evet,
Öncelikle yani aileler de evlendirmeye teşvik ediyor. Bazen tabii yani çocuk yaşta yanlış kararlar verilebiliyor ya da kendisi çocuk ama yaşça kendinden büyük reşit olanla evlendiriliyor.
aynen, evet, evet.
Yani böyle olaylar var, yaşıyor, görüyoruz yani sonuçta. Dolayısıyla bunlar da engel oluyor. Ondan sonra o çocuk tabii ki meslek sahibi olamadan bir kadın olmuş oluyor, anne olmuş oluyor, evli bir kadın oluyor. Sonra boşanmaya gelince de tabii ki yani kendi ayakları üzerinde duramıyor yani o saatten sonra. Yani bu sorunların giderilmesi lazım tabii ki bunun aşılabilmesi için.
Şimdi ben
Bu arada evlilik, boşanmalarla ilgili de bir düzenleme var. Az vakit kaldı, onu da sormak isterim. Şimdi hani bu tazminat, nafaka belirlenmesi, velayet, bu tür kararlar verilirken boşanma davaları uzuyordu. Hep bunu biliyoruz. Şimdi hızlansın diye bu kararların sonraya bırakılması, boşanma sonrasına bırakılması gündemde. Buna nasıl bakarsınız? Önce Bahar Hanım'a sorayım, sonra Cengiz Bey'e. Buyurun Bahar Hanım.
Ben işte konuşmanın başında da belirttiğim gibi Medeni Kanunumuzla yaşıt benim meslek hayatım. Ve Medeni Kanunumuzun bu eşler arasında eşitlik prensibi beni çok derinden etkilemiş ve mesleğimi bunun üzerine kurmama neden olmuş yasa.
Hı.
Dolayısıyla tüm bu düzenlemeler, düzenleme çalışmaları, gündem maddeleri beni gerçekten derinden üzüyor. Çünkü kanunun yapısı ve niteliği eşler arasında eşitliğe dayanıyor. Eğer bir takım uzamalar vesaire varsa bunu çözmenin yolu Kadının kanundan kaynak, özellikle başta medeni kanun olmak üzere kazanılmış tüm haklarını törpülemek üzerinden geçmemeliyiz. Yani burada işte hakimin takdir yetkisi, hakimin müdahale yetkisi vesaire, bunları konuşmalıyız bu noktada.
Hı hı.
Yani yargılamayı nasıl hızlandırabiliriz? Aksayan yönler nelerdir? Bunları konuşmalıyız.
Hı hı.
Ama işte oldu bitti. İşte arabulucu yapalım, öyle yapalım, böyle yapalım. İşte boşayalım da sonrasına bakalım. Bunlar değil. Yani bunlar çözüm değil gerçekten ve tüm bu çalışmaların ben biraz da işte gönül veren bir avukat olarak açıkçası beni derinden üzüyor ve bir kadınların haklarına yapılmış, kazanılan haklarına yapılmış birer saldırı niteliğinde görüyorum hepsini aslında.
Çözüm değil diyorsunuz. Cengiz Bey, siz ne dersiniz? Kadın haklarına da bir geri gidiş mi bu da, bu kararda?
Şimdi vallahi kadın haklarına geri gidiş olabilecek hiçbir şeyi savunmam.
Kadınlar mı mağdur olacak? Hı hı.
Yani ben aynı zamanda iki kız babası bir insanım. Yani kadının haklarına zarar gelen hiçbir şey savunmam. Ama yani bir davanın, bu boşanma davası başka bir davanın. Yani hızlandıracak her şeye de evet derim.
Hı hı.
Çünkü bunun içinde ama asla Bahar Hanım söylediği gibi bir şey olmamalı. Yani diyelim ki boşanma davasının hani şu mesela edilmiş mallara katılma rejimi var, işte tazminat davaları var falan. Ya zaten edilmiş mallara katılma rejimi davası zaten ayrı yürüyor. Yani o davanın illa boşanmayla birlikte yürümesi gerekmiyor. Ama tazminat ve nafaka da işte bu şeyle birlikte boşanmanın bir parçası.
Hı hı.
Yani bunu bilmiyorum hani basında gördüğümüz kadarıyla. Bu tazminatı nasıl ayırıp
Evet, şu an basına yansıdığını konuşuyoruz tabii ki. Ayrıntılar netleşsin, yine konuşuruz detaylarını tabii.
da boşanmaya götürecek? Şimdi tabii yani ihtilafı o zaman hani boşadınız ama tazminat davası devam ediyor. Yani bu bana gördüğüm kadarıyla tabii çünkü önümüzde bir taslak, bir henüz daha net bir şey olmadığı için ama bu nasıl çözecek?
Hı hı.
Yani bu açıkçası tazminat ve yani diyelim ki maddi manevi tazminat davası açmış.
Nafaka, tazminat.
Aynı zamanda nafaka boşanmayla birlikte. Bunu nasıl ayırıp da, çünkü ikisi birbirinin parçası. Neden parçası biliyor musunuz? Pervin Hanım zaten kusur durumuna göre bu tazminatı verilecek mahkeme.
Hı hı.
Yani boşadıktan sonra nasıl olacak onu bilmediğim için net bir şey söylemiyorum ama tabii ki davalar, her Bahar Hanım da bunu ister.
Hı hı. Peki. Hı hı.
İsteriz ki bir haftada ama hakkaniyetli ve adil bir şekilde bir haftada bitsin.
Evet, önemli olan adil tamamlanması tabii.
Çünkü
Hızlı tamamlanmasını da isteriz. Geç gelen adalet adalet değildir denir ya, o da çok doğru.
özellikle boşanma davaları tarafları çok yıpratan davalardır. Bahar Hanım daha çok işin içinde bunu bilir.
Hı hı. Hı hı.
İki tarafı da çok yıpratan davalar.
Evet.
Keşke çok erken bitsin ama önemli olan sonu, yani erken bitmesiyle birlikte sonucun da adil ve kimsenin mağdur olmadan çıkmasıdır oradan.
Hı hı.
Asıl da bizi ilgilendiren budur.
Evet.
Adil bir şekilde. Yoksa hani hızlı çıksın ama ne olursa olsun diye bir şeyi de asla savunamayız yani.
Hı hı. Tabii. Evet. Bakalım bu çalışmaların sonu nasıl tamamlanacak? Tabii daha ayrıntılar netleştikçe biz de aydınlanacağız. Konuşmaya da tartışmaya devam edeceğiz.